Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Hindistan cevizi meyvesinin özelliklerinden, nasıl kırıldığını ve faydalarından bahsedeceğim. Hindistan cevizi oldukça sert bir meyve. Öyle kolay kolay soyulmaz ve kırılmaz. Güç gerektiren bir meyve. Hindistan cevizini kırmak için sert bir cisim, bir de bıçak gerekli. Ben bunu bıçakla kırmayı denedim. Siz çekiçle de kırabilirsiniz. Taşla da kıranlar var. Meyvenin üstünde 3 tane siyah nokta var. Bu 2 de olabilir, 4 de olabilir. Bu siyah noktalara bıçakla sert bir müdahale, yani sert bir güçle daireler çizerek delik açmaya çalışacağız. Çünkü Hindistan cevizinin içinde su var. Suyu çıkartmamız lazım. Çünkü kırılırken etrafı batırabilir. Ayrıca Hindistan cevizi suyunun faydaları çok. Yani ben bunu pastada kullandım. Kanalımı takip ederseniz yaptığım pastayı da paylaşacağım. Oldukça güzel, lezzetli bir pasta oldu. Bu şekilde sert uygulama yaparak delik açıyoruz. Suyunu çıkarmaya çalışıyoruz. Bu arada da tabii ki bunu güç gerektirdiği için eşimden de yardım aldım. <laughs> Yapması pastayı benden, meyveyi açması ondan arkadaşlar. Siz de eşlerinizden, babalarınızdan kuvvetli iseniz siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ben denedim, olmadı. Suyunu bu şekilde akıtıyoruz. Bu suyun içindeki siyah tanecikler içinden çıkıyor arkadaşlar. Etrafında meyvenin kendinde bulunan etrafındaki tüyler diyeyim artık, tüy gibi görünen, bir de açtığımız yerdeki şeyler. Onları ben süzgeçle süzdüm. Zaten meyveyi yıkıyoruz ya. Bir şeyi yok yani. Pislik gibi düşünmeyin. Bu şekilde bayağı da su çıkıyor yani. Az buz değil. Boşa gitmesini hiçbir zaman istemem. Güzel bir koku var. Kokusu var. Tadı da çok güzel. Bu arada ben size meyvenin özelliklerinden bahsedeyim. Tropik bölgelerde yetişen palmiye türüdür. Boyu 20 santimi aşar. Hindistan cevizi ağacı 7-13 santim, pardon 13 yaş arasında meyve vermeye başlar. Beyaz tanecikleriyle işte pasta süsleme, tatlandırmak amacıyla kullanabilirsiniz. Kimyasal özellik bakımından tereyağına benzeyen yağlı bir üründür. Bıçağın ters tarafıyla sert bir şekilde vurarak açmaya çalışacağız arkadaşlar. Kırmaya diyeyim artık. Çatlaklar oluşturmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten de sert bir meyve. Bunu çekişli yapanlar da var. Bu size bağlı. Biz bıçakla yaptık.
Bu arada bayağı da ses çıkarıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde çatlaklar oluşuyor. Şimdi içindeki çok güzel görüntüyü göreceksiniz. Böyle görüyorsunuz. Bayağı da kırıldı. Bayağı güç istiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel ya. Çok harika. Tadı da çok güzel. Yani çıtır çıtır yemelik. <laughs> Öyle diyeyim abi. İçinde dışında bir katman var arkadaşlar. Dışındaki katmanı da çıkaracağız şimdi. Görüyorsunuz. Çok güzel kar gibi bembeyaz. Oldukça faydalı. Sağlık açısından da düzenli tüketildiğinde kemik ve diş sağlığına katkıda bulunur. İdrar söktürücü özelliğine sahiptir. Gebelik döneminde anne adaylarının tüketmesi gereken bir ürün arkadaşlar. Bebeğe çok faydası var. Anneye de faydası var. Görüyorsunuz. Dışında bir katman var. Bu şekilde çıkarıyoruz. Dışındaki bir işe yaramıyor zaten. Ayrıca bu beyaz üstündeki katmanı soyup yiyoruz arkadaşlar. Ben rendeleyerek pastada kullandım. Siz nasıl kullanmak isterseniz. <laughs> Eşim de bu arada hallettim diyor. Kırdım diyor. Yani İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. İyi günler arkadaşlar.